Tam Zamanı programından herkese merhabalar. Bugün yine her zaman olduğu gibi değerli yorumlarıyla sevgili İbrahim'le beraberiz. İbrahim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum İbrahim. Geçen hafta beraber değildik bayram tatilinden dolayı.
Evet.
Umarım güzel bir tatil geçirmişsindir. Dilersen hemen hız kesmeden başlayalım. Küresel piyasalarda sert bir geri çekilme yaşandı. ABD'nin stratejisi ne yönde şekilleniyor ve bu borsaları nasıl tepki verir?
Açıkçası şöyle, tabii tam tatil haftasından döndük.
Evet.
Olumlu da bir piyasa bekliyorduk. Nispeten daha öncesinde bir beklentimiz vardı. Fakat Trump'ın tarifeleri işte 2 Nisan Amerika'nın Kurtuluş Günü'ne ithafen beklenildi. Büyük bir açıklamada beklenmiyordu piyasa tarafından. Çünkü hani fiyatlamalara baktığımızda çok büyük bir volatilite yoktu. Ama bir anda böylesine yüksek oranda tarifelerin gelmesi, özellikle Amerika'nın işte yoğun ticaret yaptığı ülkelere baktığımızda <clears throat> Çin'i odağına alması, Avrupa Birliği'ni odağına alması ve burada beklenmedik orandaki tarifeler tam da piyasa kapandığında açıklanmıştı Trump tarafından. Piyasalar oldukça sert tepki verdi ve bu tepki açıkçası hani nerede durur noktasına kadar geri geldi. Haftalık kayıplar Amerika piyasalarında %10'u aştı. Ve tabii Çin ana merkezinde olduğu için burada ticaret savaşlarında %17'ye varan kayıplarla aslında son bir haftalık düşüşü gördük. Ve burada tabii aylık bazda baktığımızda bu devam etti. İşte Amerika piyasaları zaten yılbaşından beri biraz böyle tedirginliği vardı ki hani hep tartışılan konulardan birisi de şuydu. İşte Warren Buffett'ın hisse satışı, yoğun bir şekilde nakdi geçmesi de aslında böyle ya acaba bir tufan geliyor da önden hazırlık mı yapıyor gibi de söylentiler vardı. Tabii orada daha stratejik bir yatırım yapıldığı için en azından onların cephesinde haklı çıktığını da gördük. Böylesine sert bir geri çekilme hisse senetlerinde tabii çok daha derin. İşte Nvidia'yı biz işte birkaç ay önce 140 dolarlarda görürken bir anda 80 dolarlara kadar geri çekilmelerde gördük.
Hı hı.
Yani hisselerde daha büyük bir yıkıma, erozyona uğradı. Tabii burada işte stratejik olarak Amerika şu anda işte diğer ülkelerle olan ticaret dengesinde öne geçmek için aslında birazcık böyle kalem oyunu diyebileceğimiz bir tavra büründü. Yani bu stratejiyi güdüyor. Bunun da ne kadar sağlıklı ve sürdürülebilir olduğunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Göreceğiz. Peki bu tarifelerdeki Çin'in tutumu nasıl olacak?
Çin burada yıkılmak istemiyor. Yani tabiri caizse bir bilek güreşi var burada ve iki büyük güç var. Yani hem Amerika cephesine bakıyoruz, paranın işte merkezi olarak yorumladığımız, işte bütün büyük şirketlerin kurulduğu yer, burada oldukça da önemli şirketler var.
Evet.
Diğer taraftan da Çin bununla ilgili de nasıl bir konumda dünyada? Üretim merkezi. Sadece aslında artık ucuz iş gücü de değil. Yani Çin birçok sektörü öğrendi. Yani hangi sektörleri öğrendi? İşte enerji sektöründen tutun otomotiv sektörüne, tekstil, beyaz eşya gibi birçok sektörde de oldukça iyi noktadalar. Hem Avrupa'yı tehdit ediyor, hem Amerika'yı tehdit ediyor. Ama bu tabii onların kazanımlarıdır nitekim. Çin şu anda karşı misilleme hamleleri yapıyor. Buna karşı Amerika'da diyor ki eğer %34'ü kabul etmezseniz %50 uygulayacağız. Yani böyle sürekli bir el arttırılan bir o bilek güreşinde hani daha sert bir tutum görüyoruz. Bir nokta mutlaka anlaşma, uzlaşma noktası olacaktır ama şu an itibariyle bu kadar sert bir tavrın da ne kadar sürdürüleceğini de göreceğiz ve bu da piyasalara inanılmaz bir tedirginlik olarak yansıyor. Haliyle bütün varlık fiyatları da buna paralel olarak düşüyor ve hani biraz önce baktım aylık bazda da hani en çok düşen borsalar burada Çin borsaları, devamında Amerika ve Avrupa Birliği şeklinde geliyor. Böylesine büyük bir savaşın içerisindeyiz. Bir ticaret savaşı ne kadar daha nerede duracak aslında bizim asıl sorunumuz bu. Birazcık daha bu strateji nereye evrilecek? Bu doğru bir strateji miydi? Geçtiğimiz zamanda yani Trump'ın birinci döneminde Çin yine odağındaydı ama çok fazla böyle karşı misilleme hamleleri gelmiyordu. Şu an Amerika bütün dünyaya karşı bir savaş halinde olduğu için açıkçası hani diğer ülkeler kendi komşu dost olmasa bile o ülkelerle birlik halinde. Yani sadece Çin tek başına değil, Japonya da Çin'e katılıyor. İşte Güney Kore de katılıyor. Çok fazla aslında iyi ilişkiler süren ülkeler değillerdi bu zamana kadar ama bir ortak akıl var. Burada işte Japonya gibi ülkeler hani daha fazla Amerika ile aslında nispeten iyi olduğu dost görünümlü ülkelerde diyalogla bu işi çözmeye çalışıyorlar. Muhtemelen şu anda herhangi bir ülkeye Çin'in, özür dilerim Amerika'nın an itibariyle bir müdahalesi mümkün gözükmüyor. Ama muhtemelen bir vaat anlamında önümüzdeki süreçte Çin'in onayladığı ölçek sonrasında diğer ülkelerin tarifelerinde bir esneme, bir ileri tarihlere atılma gündeme gelebilir. Dün çok enteresan bir gündü piyasada. İşte Amerika'nın Çin harici ülkelere 90 gün tarifeleri ertelediği haberi piyasalara duyuldu. Nasıl bir seyir oldu? İşte dün akşam seansı kapanışa bir yarım saat kala biz de Borsa İstanbul'da bunu gözlemledik. Bir anda %2-3 ekside olan piyasaların artı 4-5'lere kadar yükseldiğini gördük.
Haber yalanlandı Beyaz Saray tarafından ve devamında tekrardan düşüşe geçti. Haliyle böylesine bir çalkantılı dönem, çok hani yönetilmesi kolay bir süreç değil. Gerçekten hani bu tarz tufan dönemleri diyebiliriz belki. Borsalara yansımaları öyle ve hani haber akışlarının da haber kaynaklarının da çok güvenilir bir şekilde takip edilmesi gerekiyor ki sizin alacağınız pozisyonlar da doğrudan burada olumsuz bir şekilde etkilenmesin. O yüzden hem belirsizlikleriyle hem de bu tarz işte manipüle edici haberlerin de yoğun olduğu bir dönemdeyiz.
Hı hı.
Çok daha böyle hani verinin gerçekten orijinal kaynağına gitmek, ona göre belki de pozisyon alacak kişilerin buna çok dikkat etmesi gereken bir dönemdeyiz.
İyi değerlendirmek lazım. Peki bu tarife krizi nasıl sonuçlanacak? Yorumunu merak ediyorum.
Evet, yani burada hepimiz merak ediyoruz. Bence tarife krizi çok uzun bir sürede sonuçlanmayacak gibi gözüküyor. Neden? Çünkü işte ilk etapta Amerika kendi komşu ülkeleriyle süreci başlattı. Devamında Çin'i çok fazla odağına almadı. Bir %10'luk tarife getireceğini duyurmuştu. Ve diğer bütün ülkelerle de bir paket açıklayınca şu anda aslında yani sorun gerçekten bir tarife gelmesi mi yoksa Amerika'nın kronik rahatsızlığı mı diye bakacak olursak aslında kronik rahatsızlığı. Yani belki bugün tarife sorunu çözülse bile Amerika kendi bütçe açığını kontrol altına almak için çok daha farklı metotlara başvuracaktır diye düşünüyorum. Yani evet borçluyuz, bunu şöyle ödeyelim, ödemeyelim, burada feragat edelim, işte siz bunu alın, hani olmayan bir düşük bir varlığı yüksek fiyata satma gibi konuyu kullanabilirler. Sadece ben bunun finansal piyasada şirketleri değil, işte kripto varlıklar üzerinden de farklı bir yöntem gelebileceğini düşünüyorum. Burada asıl sorun Amerika'nın bunca zaman borçlu olması, cari açık vermiş olması ve bunu kapatamayışı. Tarifeler belki önümüzdeki çeyrekte iyi bir noktaya gelebilir, belki ertelemeler olabilir vesaire ama devamında eğer istedikleri noktada olacağını düşünmüyorsa Trump ve ekibi aslında daha farklı yöntemleri de ortaya getirecektir. Daha farklı yaptırımları ortaya getirecektir. İşte Avrupa Birliği'ni şu şekilde tehdit ediyor. Yani sorun çözebiliriz diyor ama siz de diyor bizden işte enerji satın alın. Yani bambaşka bir noktada işte İsrail dün gitti görüştü biliyorsun. Hani herkes kendi cephesinden hızlı bir aksiyon alıp durumu sakinleştirmeye çalışıyor. Gayet doğal bir refleks ama burada bir birlik oluşup Amerika'nın da güçlü yönlerini dünyanın kullanması gerekiyor açıkçası. Buna nasıl evrilir?
Çok kısa vadede beklememek gerekiyor ama önümüzde daha farklı krizler ve sorunlar da derinleşebilir. Bence hani genel piyasada herhangi bir sorun yokken sadece işte belirsizliklerle ortaya çıktığımız bu yeni dönemde nitekim önümüzde daha farklı görmediğimiz, tahmin etmediğimiz hesaplar ortaya çıkabilir. Bunun getireceği dalgalar da bence hazırlıklı olmak gerekiyor. Yani biz hep işte Borsa İstanbul'da şunu söylüyorduk. İşte kredili yatırımcılar veya işte kaldıraç kullanan yatırımcılar. Bence artık dünya piyasalarına biraz öyle bakmak gerekiyor. Biraz hani nasıl ülkeler şu an kendi kabuğuna çekiliyorsa hani yatırımcılar da biraz kendi portföyünü kendi kabuğuna çekilip daha öz kaynaklarla belki daha düşük risk bir profiline dönüşmesi hani bu anlamda mantıklı olacaktır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz İbrahim. Yurt dışı vadeli piyasada bir yükseliş var. Bunu görüyoruz. Peki bu kalıcı mı olacak?
Bu çok kalıcı olacağını düşünmüyorum. Yani özellikle dünkü bu haber kaynaklı gelişmelerin ardından Amerika piyasaları tekrardan negatif bölgeye geçmişti. Haliyle diğer ülkeler de buna benzer bir şekilde davranmaya çalışıyor şu anda. Bir tepki yükselişi var. Bunun en önemli sebebi de işte S&P'nin artık yani tepe noktasından %20 düşüp ayı piyasasına girdi. Teknik olarak ayı piyasasına girdi emarelerini piyasa konuşuyordu.
Evet.
Ve daha büyük nasıl bir senaryo karşımıza çıkabilir diye düşünürken biraz bir nefes alma, bir piyasanın denge bulma çabası o kadar da kötü olmayabilir fiyatlamaya çalışıyor. Bunu nereden dayanak alıyor? Trump'a göre almıyor aslında. Bunu Fed'e göre alıyor. Diyor ki biz zordayız, piyasa sıkıntıya girecek, Fed faiz indirimlerini arttırsın. Yani dünkü Fed'e olan piyasanın bakış açısıyla bugünkü bakış açısı dün yıl boyunca aslında neredeyse her toplantıda bir faiz indirimini fiyatlıyordu. Şu anda Mayıs toplantısını pas geçme ihtimalini ortaya getiriyor. Önümüzdeki toplantıyı pas geçmeyi getiriyor. Haliyle bu da biraz böyle piyasanın baskısı şeklinde de yorumlayabiliriz. Yani piyasa burada ilk dayanağını Trump tarafından beklemiyor. Ama burada diyor ki işte Fed daha yumuşak bir tavır sergiler, burada güvercine bürünür ve piyasaları rahatlatır. Onun tepki yükselişi var. Anlık iş gücü piyasası bozulmadığı için Fed tarife etkilerini görmek isteyecektir. Burada Fed'in de en son yaptığı açıklamalara bakacak olursak işte şu an hiçbir şey yapmamak daha iyidir gibi bir tutumu var. Ama piyasa baskısı Fed üzerinde artacaktır. İşte an itibariyle de baktığımda da bu yılı şu anda işte sabah 4 kez, şu anda da 3 kez faiz indirimini fiyatlamaya çalışıyor. Yani piyasa rahatladıkça Fed'in üstündeki baskıyı da azaltıyor. Ama piyasada bu tarifeler yürürlüğe girdiğinde, işte çeşitli ülkelerden misilleme hamleleri geldiğinde bence Fed baskısı artacaktır. Bu da bir noktada piyasayı rahatlatır. Ama kalıcı olur mu sorusunda çok kalıcı olmayacak.
Teşekkür ederiz. Dilersen biraz da altına geçelim.
Evet.
Altın meraklıları şu an çok dikkatli dinlemeli bence. Çünkü altın bayağı bir hani popüler artık yani bu dönemde gerçekten popülerliğini yakaladı.
Evet.
Ama ons altın 3000 dolara geriledi.
Evet.
Peki nasıl seyir görebiliriz?
Şimdi biz altın fiyatlarında birçok şeyi yüklüyoruz, anlam yüklüyoruz. Bir, faiz indirimleri konusu. Geçtiğimiz yılın yükselişindeki ana tema FED faizleri indirir, faizin inmesi altın fiyatlarına olumlu yansır. Böyle bir bakış açısı vardı ve nispeten bunu iyi bir şekilde de ons altın fiyatladığını gördük. Tabii devamında işte Amerika Başkanı'nın seçimlerinin ardından Trump'ın gelmesi ayrıca bir belirsizlik getirdi. Ama bir yandan da biz dedik ki güçlü dolar teması mı olacak? Onu piyasa fiyatladı. Güçlü dolar teması demek esasında güçsüz altın demekti. Bir miktar bunun durgunluğunu yaşarken tam tersi bir stratejiye gitti. Amerika tarafında özellikle dolar endeksinin değer kaybı hem altın fiyatlarını yükseltti hem de bizim işte Trump'tan beklentimiz neydi genel olarak hem İsrail cephesinde hem de Rusya-Ukrayna cephesindeki ateşkes süreçlerinin başlatılmasıydı.
Evet.
Ama an itibariyle işte İsrail tarafında ateşkes sağlandı ama İsrail bozdu. Orada bir kalıcı barış henüz kurulmuş değil.
Sağ olun.
Diğer taraftan Rusya-Ukrayna cephesinde de istediğimiz bir barış iklimini göremedik. Haliyle tansiyonun yüksek olması ve Trump'ın da tarife belirsizlikleri her ne kadar Fed'in faizine yüklediğimiz anlamda da şu an artış gözlemlesek de bütün bu denklemde altın fiyatları esasında altının bir de doların rezerv para rolü de sorgulanmaya başlandı. Yani şimdi siz Çin'i böyle tehdit ettiğinizde Amerika kendi komşu ülkelerini biraz önce konuştuğum bütün konuların aslında özetinde dolar tehdidi altında olduğu için altın fiyatları tekrardan buna da istinaden yükseldi.
Evet.
Son günlerdeki düşüş neye işaret diye bakacak olursak yani önceki yayınlarda da çok konuştuk. Altında bir düzeltme hareketi bekliyorduk. Biraz piyasada nakit ihtiyacı doğması sebebiyle bu düzeltmenin ben gerçekleştiğini düşünüyorum. Yani küresel piyasalarda borsalar böyle %8 onlara varan kayıpları yaşadığında haliyle oradaki teminatların tamamlanması olsun, pozisyon düzeltmeleri olsun, fiyatların işte Nvidia'daki düşüş örnek olarak söylüyoruz tabii bunu. Burada işte tekrardan alıcı olmak isteyen yatırımcıların piyasaya müdahale etmesi için kendi portföyleri için haliyle altın da bu değer kazandığı bu süreçte satıldı. Tabii nerelere geldi? Yani ons 3170 dolarlara kadar yükselmişti. Tabii çok gidecek yerinin olduğunu teknik anlamda, temel anlamda düşünmüyoruz.
Evet.
Ama teknik bir ivme de olduğu için bu sürüklendi. Şu anda 3000 doların altını ara ara test etmeye başladı. Bu bir tehlike çanı mıdır veya artık nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Öncelikle tarifelerin adı konuldu. Evet, bir belirsizlik var. Zaten altında hani böyle her stresten biraz böyle üzerine alıp bunu fiyatlamaya çalışıyor. Tarifelerle ilgili bir esnetilme olması veya farklı konularda biraz burada rahatlama olması altın fiyatlarında satışı derinleştirebilir. İkinci konu işte dün İsrail görüştü. Oradaki süreç elbette etkili olacak. <clears throat> Ve Rusya'nın Amerika ile olan ilişkileri. Orada da bir barış ön hazırlık süreci var aslında. Bunun da getireceği rahatlama işte geçtiğimiz haftadan beri olan bu düzeltmeyi birazcık daha derinleştirebilir. İlk etapta burada 2920 dolarları beklemek gerekir diye düşünüyorum. Ve derin bir düzeltme, beklediğimiz biraz piyasaların öngörülebilirliğini arttığı bir düzeltme olursa burada da 2700 dolarlara kadar bir geri çekilmeyi yaşayabiliriz. Tabii tekrardan stres artar, 3200 dolarları görebilir mi? Evet, görebilir ama burada hani şöyle bakmak da gerekiyor. Evet, altında bir kazanım oldu. İyi de bir noktaya geldi. Yani bunun aynı ivmeyle devam etmemesi veya etmeyeceğini de düşünmek gerekiyor. Nitekim işte Amerikan borsalarında da sürekli yeni bir rally, yeni bir rekorlar görüyorduk. İşte yurt dışı hisse senedi fonları sürekli yükseliyordu. Ama yılbaşından beri baktığımızda bu tersine döndü. Yani bir anda tersine döndüğünde de bu neden oldu sorusunu sonradan düşünüyoruz. Yani o durumdan nasıl çıkarız diye düşünüyoruz. Önden bunların bence simülasyonun yapılması gerekiyor. Tabii doların da yükselişi, yani yurt içi vatandaşlar için baktığımızda gram TL'de sürekli bir yükseliş trendini önümüze getiriyor. Ama orada ons altın şu anda doların 38 lirada aslında biraz daha böyle dengeli bir kur seyri olduğu için de doğrudan ons altın bazında değerlendirmek gerekiyor. Bence 3000 dolarların, 3000 doların altında 2920 doların kırılması daha sert bir aşağı yönlü fiyatlamayı da karşımıza getirebilir.
Teşekkür ederiz İbrahim. Peki Borsa İstanbul tarifelere nasıl tepki veriyor ve olumlu etkilenme ihtimalimiz var mı?
Şöyle söyleyelim, yani şimdi öncelikle bütün dünyadaki pasta küçülecek ama bu küçülen pastada Türkiye'nin İngiltere gibi işte bazı ülkelerin %10 tarife aldığı sınıfta yer aldık. Birincisi Amerika Türkiye'yi işte dış ticaret anlamında bir tehdit olarak görmüyor. Burada minimum tarife uyguladı ve Trump'ın açıklamalarına baktığımızda aslında iyi de bir siyasi süreç olduğunu buradan gözlemliyoruz. Haliyle işte Çin'e, Meksika'ya, Kanada'ya uyguladığı tarifelerle bizi aynı kefeye koymuyor. Ticaret hacmimiz de düşük olduğu için minimumdayız. Haliyle örneğin işte Hindistan veya Çin'deki bir ürün gamında yarışıyorsunuz Amerika'ya karşı.
Onlar %34, %40, %20 hiç fark etmiyor. Siz minimum tarifeden etkilendiğiniz için haliyle bir doğal olarak burada tarife avantajınız olacak. Ki biz bunu bir önceki dönemde ilk Trump'ın işte çelik ve alüminyuma uygulayacağı %25 tarifelerle gördük. Biz zaten %25 tarifeyle orada ticaret yapıyorduk. Diğer ülkelerin tarifeleri yükseldiğinde biz aynı noktaya geldik. Tabii bu çok kalıcı iyileşme midir? Değildir. Kısa vadede bizim için bir rahatlamadır. Diğer taraftan dediğim gibi dünyada pasta küçülüyor. Bu küçülen pastada ne kadar büyüyebilirsiniz? En önemli sorun bu. Ve kısa vadeli gelişmeler şu anda Türkiye için olumlu. İşte petrol fiyatlarının geri çekilmesi ülkedeki cari açığımız için olumlu bir etki. Ama bir yandan da işte ihracat pazarlarımız daralacağı için eski ivmemiz olmayacak. Yani biraz daha böyle kendi içimizde büyümeye çalışacağız. Tabii bu da ne kadar sürdürülebilir olacak? Veya işte doğru teşvikleri verip ihracatı destekleyebilecek miyiz? Bu tarafta bence tartışılacak konulardan birisi ama genel projeksiyon olumsuzun içerisindeki olumlu ülke olmaya çalışıyoruz. Bence tarifelere ilk etapta evet bir olumsuz tepki verildi ama daha sonradan da bu kadar abartılmadı, en azından diğer ülkeler kadar aşırıya kaçılmadı. Burada olumlu bir hikaye de oluşabilir. Her kriz bir fırsat doğuracağı gibi bence hani küreselde bu tarife krizinin de Türkiye için bir fırsat olabileceğini de yenilemek gerekiyor. Burada hani sadece gümrük duvarlarını bir büyük bir avantaj gibi görmemek gerekiyor. Bunun dışına çıkıp bu avantajı sağlayıp bir adım önde başlamak gerekiyor.
Teşekkürler. Peki tüm bu son gelişmelere bakarsak hangi sektörler pozitif ayrışabilir?
Son dönemdeki olan gelişmeler aslında biraz böyle tek tek değerlendirmek gerekiyor. Birincisi petrol fiyatları dedik. Petrol fiyatları tabii ülkenin cari açığına olumlu katkısı var ama en fazla petrol kullanan, tüketen sektörler hangileri? Biraz buna bakmak gerekiyor. Nitekim burada ulaştırma, havacılık sektörü öne çıkıyor. Haliyle burada şirketlerin de kendi işte hedgeleme mekanizması dediğimiz, yani önden yüklü bir sözleşme yapmadılarsa düşük petrol fiyatlarının havacılık ulaştırma tarafına olumlu katkısı olacaktır. Nitekim pozitif ayrışmaya aday bir sektör. Diğer taraftan işte şu tarifeler konusunda, yani şirketlerin ihracat oranlarının yükselmesi, yüksek olanların daha doğrusu ayrıştırılması Amerika ile iş yapan şirketler için öne çıkabilir. Burada demir, çelik, alüminyum grubu için aslında biraz geçerliydi bu taraf. Diğer taraf yine son gelişmelerde biz işte euro dolar paritesinin birlerden 1.10'lara kadar yükseldiğini de gördük. Burada yine Avrupa ihracat yapan şirketler kısa vadeli de olsa bu rahatlamayı görecektir diye düşünüyorum. Hangi gelişmeler yaşandı? Tabii Kendi içsel dengemiz sonrasında Merkez Bankası'nın çeşitli adımları oldu. Bunların da etkileri var. Özellikle bankacılıkta olumsuz etkilerini de gözlemlemiştik. Sigortacılık sektörü burada bir adım daha öne geçebildi. Şu an bence hani piyasa enflasyon bizde düşmeye devam ediyor ama küreselden gelebilecek şoklar var mı yok mu buna bakmak gerekir. Hani dünyadaki ülkelerin diğer ülkelere de tarife uygulama riski olabilir. Yani tamamen birlik değil, birazcık daha kendine kapanan sektörler de olabilir. Bu açıdan bence şu anda en azından kasasında işte nakit olan şirketlerin devamlılığı, işte talep sorunu yaşamayan sektörlerdeki yine olumlu beklenti özellikle iç talep gücüyle devam edebilir ve mevsimsellik etkileri de başlayacak. <clears throat> Özellikle hani ikinci çeyrek, üçüncü çeyrekte turizm sezonu da açılacağı için turizme dayalı sektörler ve zaten hani inşaatla ilgili de yine olumlu gelişmeleri takip ediyorduk. Bence bu havada, yani Avrupa bölgesinin de aldığı kararlarla hem içeride hem dışarıdaki gelişmelerle savunma sanayisi Avrupa'da yatırım yapabilecek, oraya ürün tedarik edebilecek şirketler için de bence hani iyi bir dönem. Bence hani piyasada genel dalga durulduktan sonra saydığımız sektörler ve farklı sektörler de olabilir tabii burada. Bunların daha olumlu ayrışması gerekiyor.
Teşekkür ederiz. Hangi endeks seviyeleri takip edilmeli ve yön arayışı nasıl sonuçlanır?
Yön arayışını ben açıkçası Borsa İstanbul, yani küreseldeki çok büyük satış dalgalarına karşı zaten biz işte Mart sonunda düştüğümüz, o aldığımız yara itibariyle de fiyatların oldukça düşük noktalara geldiğini gördük. Devamında şirket geri alımları olsun, işte kredilerdeki öz kaynak oranlarının esnetilmesi gibi konular satışlarımızı zaten derinleştirmemişti. Haliyle işte açığa satışın bir aylık askıya alınması gibi süreçler de olduğu için satışlarda, yani düşüşlerdeki daha korunaklı bölgeye geldik. Özellikle 9400'ün altına gelinmemesi bence hani piyasa için ve hisse değişimi veya işte bu gelişen konjonktüre baktığımızda aslında biraz şunu da yapmak gerekiyor. Yani yıl başındaki projeksiyonum neydi? Nasıl bir sepet oluşturmuştum? Şu anki konjonktür neyi işaret ediyor? Nasıl bir sepet oluşturmalıyım? Burada bir revizyon yapılmalı mı? Bence bunun muhasebesi anlamında da iyi bir dönem ve dalgalanmanın yüksek olduğu süreçte olduğumuz için de işte mümkün olduğunca öz sermayeyle, öz kaynakla burada işlem yapmak önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii 5 günlük ortalama şu anda 9460'lı seviyelerde. Hemen hemen piyasada buralarda işlem görüyor. Ben 9400'ün altında olmayacak kapanışların sağlıklı olabileceğini, tepki için Olumlu haberlerde iyi bir tepki vereceğimizi düşünüyorum. Tabii yukarıda hani TL bazında tabii bunların hepsi ve yıl başından beri biz ciddi anlamda dolar bazında değer kaybettik. Bunu da unutmamak gerekiyor. 9600 ve 9700'ün üzeri bizi bence hızlı bir şekilde tekrardan 10.000'li seviyelere getirebilir. Burada hangi dayanak noktalarımız var dersek yüksek bir Mart enflasyonu bekliyorduk. %3'lere yakın bekliyorduk ama böyle olmadı. Ki önümüzdeki ayda yani Nisan ayına girdiğimizde de işte düşen petrol fiyatları, enerji fiyatları, her ne kadar biz elektriğe zam uyguladık, hani uzun bir zamandır yapılmayan zam uyguladık. Buna rağmen bence olumlu bir seyir devam edebilir. Yani biz kendi içimizdeki iyileşmeyi fiyatlamaya devam edersek bence oldukça hızlı bir reaksiyon da verebiliriz fırsat anlamında. Şu anda tabii 250 dolar civarına geldik. Biz yılbaşında hangi seviyedeydik? Hızlıca ona da bakalım. Yani yaklaşık olarak işte 280 dolarlardaydık. Bir %10'lukta zaten biz hani aynı seviyede bile olsak bir kaybımız mevcut. Bunun telafisi içinde yine şu anda 260 dolarlar ve üzeri önemli. Tabii şunu da sorgulayabiliriz. Yani son iki haftadır yabancı yatırımcının da neredeyse 1 milyar dolardan fazla hisse senedi sattığını da gördük. Daha biz bize kalıyoruz. Alıcısını bekleyen bir piyasa var. Yani fiyatlar cazipleşiyor. Burada uzun vadeli strateji kuran, işte bir yıldır, iki yıldır altın taşıyan, işte artık çok fazla bir şey olmaz diyecek veya faizler düşmeye tekrardan başlar, her ne kadar son dalgalanmayı dışarıda tutmak kaydıyla. Yani bu varlıklarını borsada değerlendirmek için cazip dönemler. Ben hani piyasanın bütün çoklarına karşı özellikle 9400'ün altına gelse bile böyle çok gün içi fiyatlamaların belki 9000'lere kadar gelebileceğini ama oralardan da mutlak bir alıcı çıkıp tepki verdiğini de söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz İbrahim. Eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Farklı bir şey yok.
Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumların için. Tam Zamanı programından bu haftalık bizden bu kadar. Ancak tüm hafta boyunca yayınlarımız sizler için devam edecek. Bu sebepten kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.